Ee, Canon'un üretmiş olduğu seksen bir model Canon F bir, yeni F bir olarak elimizde. Öncelikle geldiği kit lensi elli milimetre bir nokta iki lensle bize veriliyor. Ee, makinenin özel kasası şu boyutlarda böyle bir tasarıma sahip. Eski F bir ile neredeyse, e, aynı bir tipe sahip. Sadece birkaç, e, ekstrası mevcut. Yine makinemiz maalesef ile pilli çalışıyor. Pil yuvası hemen burada. Şöyle çıkıyor, alttan tuşuna basıyoruz. Ve normal F A E birin kullandığı piyasada bulunan kırk dört L R kırk dört, e, pilini kullanıyordu, altı voltluk. Bu da sadece pozometre için ve bazı değerlerde çakması için kullanılıyor. Ee, şurada bir tuş görüyoruz. F bir, eski F birde böyle çark vardı. Bunu da bu şekilde buraya konuşlanmışlar. Bu tuşa bastığımızda diyafram yapraklarını görüyoruz. Diyafram ön izlemesini bu şekilde yapabiliyoruz. Zaten bir kırmızı bir çizgi görünüyor şurada. Lensi de bu şekilde çıkartmamamız gerekiyor. Bu şekildeyken, e, çıkarmamız daha doğru olur. E, burada hemen bir tuş var. Bu da batarya kontrol tuşu. Basıp ne kadar, e, pilimizin kaldığını. E, içindeki pozometre yerinde beş nokta altının yanında ufak bir, e, yer vardır. Siyah bir nokta vardır. Onun üstünde ise, e, yeterli şeyimiz oluyor. Pilimiz vardır. E, alt kısmında, e, tripod giriş yeri, film geri sarma tuşu, e, ve birkaç tane daha, e, yerleri var. Bunlar motor driver'lar için yapılmış yerler. Arka tarafta da yine F birdeki gibi tek fark olan normal, hold ve light, e, yeri mevcut. Normal zamandayken, e, deklanşöre yarım bastığımızda pozometre yarım bastığımız kadar o anda, e, aktif oluyor. Hold konumunda bir kere yarım basıyoruz ve on altı saniye boyunca pozometre bize, e, aktif oluyor. Light konumunda ise şurada da, e, göreceksiniz bir ışık yanıyor. Işıktan gelebiliyor mu? Şöyle yapayım. E, şurada ışık yanıyor ve gece çekimlerde pozometre ışıklandırma yanıyor. Bu da aynı şekilde hold'la aynı prensipte on altı saniye boyunca açık tutuyor. Kullanmadığım zaman da normal konuma alarak işimizi bitirebiliriz. Yine burada vizörde vizör kapatmak için bir tuş bulunmakta. Şurada görüyorsunuz. Uzun pozlamalarda içeri ışık girmesine engel olan bir özellik. Üst kısımda, e, farklı olarak R tuşu bulunmakta. Bunda, e, üst üste pozlamak için özel bir tuş. Bu R tuşunu mesela bir poz çektik.
Sardık ve e, çektikten sonra bu tuşu şöyle geri çekip bir kere basıyoruz. Zaten içeride olmuş oluyor. E, böyleyken filmi bir kere geri sarıyoruz şuradan. Normal film geri sarar gibi. Bir kere geri sarıyoruz. Ve o zaten sayaçtan e, bakarak denk geliyor. Ve aynı pozun üstüne sardığımızda tekrar tabii ki çekim yapabiliyoruz. O zaman tabii ki döndürmüyor. Filmi geri sardığımız için aynı pozun üstüne tekrar gelmiş oluruz. Diyelim ki yanlışlıkla bastık ve iptal etmek zorunda kaldık. E, nasıl yapacağız o zaman? O zaman yarım basarak iptal etme e, seçeneğimiz var. Sayıcımız burada. E, burada kilitli konum ve self timer konumu var. Self timer'da da nasıl çalıştığına bakalım şöyle. Sesli bir uyarısı var. İlkten uzun aralıklar, sonra da kısa aralıklar olacak ve çakacak. Bu şekilde bir self timer var. Sesli olması güzel bir özellik. Ve de enstantanesi bulb modundan ek olarak sekiz saniye, dört saniye, iki ve iki bine kadar, kadar çıkar bir enstantanesi var. Ve A modu var. A modunu e, yukarı çekerek e, aktifleştiriyoruz ve bundan sonra dönmüyor. Yine yukarı çekerek çıkartıyoruz. A modu da e, değişebilen vizör olduğu için A E vizörlerde e, enstantane öncelikli modlara e, çekim imkanı sağlıyor. Burada da filmimizin, e, makinemizin pardon, A S ayarları bulunmakta. Bunu da yan tarafta bulunan metal tuşla basılı tutup e, şu şekilde çeviriyoruz. Yine altıdan başlayıp yanılmıyorsam altı bin dört yüzdü ama tekrar bakalım. Şöyle çevirelim. Yani üç bin iki yüze, pardon altı bin dört yüze kadar çıkan bir A S A e, durumu var. Şuradaki tuş ise burada e, görüyoruz bir bölü dört, bir iki, bir, iki ve dört olarak pozlama telafileri e, burada var. Bu imkan sunuyor. Burada bu tuşa basarak görülüyorsa şöyle aktif hale getirebiliyoruz. Yine filmimizin arka kapağını açmak için bu tuşa basıp F birde, eski F birdeki gibi basılı tutup bunu çekiyoruz ve arka kısmı bu şekilde görebiliyoruz. Yine burada da aa, perdemiz çok hassas ve ince bir perdesine sahip. Aa, daha düşük bir değeri alalım.
Şöyle. Bu şekilde. Aa, burada flash kızağı mevcut. Şey pardon, flash girişi mevcut. Buraya ekstradan flash takabiliriz. Yine üst kısımda da vizörde eski F birde olmayan bir özellik. Burada da flash, e, kızağımız var. Yani flash takabiliyoruz. Ve yine eski F birde olduğu gibi bunda da değişebilen, e, vizörler var. Yanda görmüş olduğunuz şu tırnaklar sayesinde, e, basıp şöyle çekebiliyor. Bu da iç kısmı. Değişebilen birçok, e, şeyleri var. Seçenekleri var. Bu odak ekranı da değişebiliyor. İsterseniz daha farklı çizgili ya da yuvarlak netlemeli ekrana da alabilirsiniz. Bu şekilde takalım şimdi. Aa, şimdilik bu kadar. Ee, diğer ekipmanları, motor, e, gibi ekipmanları da bir sonraki videolarda karşılaştırma olarak, e, çekeceğiz. Evet, böyle.